Evet arkadaşlar, bugün size salatalık salatası yapmayı öğreteceğim. Ben videoyu başlattım ama durdurmuşum. Ay kapatmışım yani. O yüzden devam. Şimdi benim gösterdiğim şekilde keseceksiniz. Ama kamerayı yaslayamıyorum ben bir türlü. Şöyle kesiyorsunuz işte arkadaşlar. Tarifi yok. Salatalığı yan yatırın, altına bir tabak. Gel buraya, işimiz var seninle. Kaçma. Neyse. Bunları böyle doğruyorsunuz. İsteğe göre ben böyle yapmayı seviyorum. Böyle daha az, ay daha geç bitiyor. Ay salatalık mundar oldu. Ben bir kesip geleyim. Tamam, doğradım ben. Ortadan bir tane yaptığımı ortadan ikiye böldüm. Şimdi tabak bulmaya çalışacağım. Ben böyle bir tabak kullanacağım. Elimle koyuyorum. Koyup geliyorum. Çok az salatalık oldu. Ya neden? Ortadan ikiye daha böleceğim. Bekleyin. Arkadaşlar bir saatin sonucunda böyle oldu. Şimdi bunları yıkayacağım. Sulu kalıyor. Ben böyle tercih ediyorum. Ben salatalığı doğradıktan sonra yıkayan kadınım. Elimin lezzetini veriyorum. Ayşe koşarım ben. Elimin lezzetini koymadan asla yemek yapmam kardeşler. Ay arkadaşlar. Kocam çok sinirlendi. Tavuktan başka bir şey istiyormuş artık. Hep tavuk, hep tavuk. Suyunu süzüyorum, bekleyin. Evet. Böyle oldu. İsteğe göre bakın. Şunu. Bunu ben videodan sonra yıkayacağım bunu. Tahtayı. O yüzden buraya koyuyorum. Sen çekil. Sen de. Yoğurt. Gel bak. Boyum, kolum yetişse dökülecek ama neyse. Bir dakika. Omzumda taşıyorum şu an. Evet, yoğurt koyuyoruz.
Merhaba.
Açayım. Yoğurdu koyuyorsun da. Neyse ben oradakiler gibi olmayacağım. Sulu yoğurdu alıyorsunuz. Sulu yoğurdu. Suyunu azıcık süzüp bir isteğe göre tabak ne kadar büyükse, salatalık ne kadarsa o kadar kaşık koy. Yetmedi. 2 kaşık da. Ben 4 kaşık koyacağım. Siz kaç kaşık isterseniz koyun. 1. Son kaşık. Hoppa. Karıştırmaca. Hemen karıştırayım. Oldu arkadaşlar. Her tarafına yayıyorsunuz. Bunu da ben yiyeyim. Önce sizin. Oha, bitirdiniz. Tamam, kaşığı yalayayım. Aferin. Ben gözüküyorum. Hı. Neyse. Bunu bırakmıyorum. Buraya bırakıyorum. Yoğurdu kapatıyorum. Geri koyuyorum yerine. Kapan. Şuradan tutuyorum. Bir dakika. Açtım. Geri yerine koyuyorum. Fırlatıyorum. <gasps> Tam oldu. Kapatıyorum. Şimdi sandalyeyi alıyorum. Çünkü çok arkalara da gideceğiz. Şimdi ilk olarak bunu koyuyorum. Tuz olmasın. Bol bol. Karıştırayım. Evet, şimdi pul biberimizden koyuyorum. Tarif bana aittir. Oh my god. Koy. Nereden şu? Bir dakika. Hemen acıyı koydum. Yoğurdun rengi gitti. Şundan bakayım. Ellerime sağlık. Buradan naneyi bulacağız. Aa, karşıma çıktı. Seni koyuyoruz. Nane baby'si. Buna yaslayayım. Neyse, yaslamayayım. Naneyi koyuyorum buraya. Azıcık fazla koymuş gibi olabilirim. Lütfen bir şey demeyin. Linç yemeyeyim lütfen. Karıştırıyorum.
Üf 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 yakıyor. Ben azıcık acı aşığım da. Kaşığı yalayayım. Bunu lavaboya bırakıyorum. Hemen chopstick alıyorum. Karışık buralar, kusura bakmayın. Turuncuyu alıyorum. Heh. Ayarladım ağzımı. TikTok'ta bile görüyorum. Ben de deneyeceğim. Halı değil ama. Durun. Sıfırlayayım. Bu kalp size gelsin. Y. T. YouTube. Hemen YouTube'un logosunu da yapalım. Pek olmadı ama. Neyse. Sil, sil, sil. Afiyet olsun ballarım. Tadına bakıyoruz. Tutamadım. Gel buraya. Çok iyi. Salatalık sevmeyenler bir de böyle denesin bakayım. Ben şimdi zıkkımlanacağım. Bunu yerine koyayım. Tutamıyorum. Afiyet bal şeker olsun. Bay bay.